Devam ediyoruz. Kamuda çalışan sözleşmeliye kadro verilmesini öngören kanun teklifi yasalaştı. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeli personel talep etmeleri halinde görevde yükselme, ünvan değişikliği, memuriyet güvencesi ve tayin imkanı gibi haklara sahip olabilecek.
Toplantı yeter sayımız vardır. Gündeme geçiyor.
Kamuda çalışan binlerce sözleşmeliye kadro verilmesini öngören kanun teklifi yasalaştı.
beşinci yasama yılının ilk birleşimi için bir araya
Geçtiğimiz hafta AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, sözleşmeliye kadro teklifinin meclise verildiğini duyurmuştu.
Temenni ediyorum. Bugün kanun teklifini Cumhur İttifakı'nın yedi grup başkan vekili ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Destici'nin de imzasıyla birlikte milletvekili arkadaşlarımız tarafından imzalanan kanun teklifi biraz önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu.
Teklif yasalaştı ancak sözleşmeli personellerin sorunları tam manasıyla çözüldü mü sorusu akıllardaki yerini koruyor. Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman da sözleşmeli personellerin yaşadıkları mağduriyete dikkat çekerek aile birliğine vurgu yaptı.
Farklı görevlerde, farklı illerde görev yapan evli kamu personeli ne yazık ki kendi eşi ya da ailesiyle aynı ilde çalışamamaktadır. Meclise getirilen sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi ile ilgili kanun teklifiyle bu mağduriyetin acilen ortadan kaldırılması gerekirdi. Ama görüyoruz ki bu mağduriyet ne yazık ki bu beklentiyi karşılayamamış, bu düzenleme bu mağduriyeti giderememiştir.
Kanun teklifinin T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşmasıyla birlikte dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeli personel talep etmeleri halinde görevde yükselme, unvan değişikliği, memuriyet güvencesi ve tayin imkanı gibi haklara sahip olabilecek. Yasaya göre yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiden önce sözleşmeli olarak görevde başlayanlar herhangi bir bekleme süresine tabi olmadan doğrudan bulundukları kurumlarda memur kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamdakiler memurluğa geçmelerinin ardından bir yıl süreyle aynı kadroda çalıştıktan sonra tayin hakkını da elde edebilecek. Kadroya geçmek istemeyen sözleşmeli personelin hakları ise görevleri sona erene kadar korunacak. Yasal yürürlüğe girdikten sonra kamuda sözleşmeli personel olarak işe başlayanlar ise üç yıl görev yaptıktan sonra memur kadrolarına atanacak. Atanmalarının ardından da bir yıl süreyle kurum içi veya kurumlar arası nakil yasağına tabi olacak. Mahalli idarelerde görev yapan sözleşmeli personel de üç yılın sonunda kadroya geçebilecek. Ancak bu personellerin istihdamında da K P S S sınavında başarılı olma zorunluluğu getirildi.